Herkese merhabalar. İçeride bir video yapmıştım. Şimdi bir de dışarıda bir video yapayım istedim. Anadolu Medeniyetler Müzesi'nin bahçesindeyiz şu an. Ankara'da çok güzel bir bölgede bulunuyor. Ankara Kalesi'ne çok yakın bir tepe bölgesinde bulunuyor. Burası 97'de yılın müzesi seçildi. Hemen arkamda bahçede bir Hitit anıtının replika biçimini görüyorsunuz. Müzenin girişi şöyle, ben kameramı döndürürsem müzenin girişi de bu şekilde görünüyor. Şimdi ben videomun kamerasını şöyle bir döndüreyim. Bakın şöyle bakın hemen arkada şurada hemen sol tarafta Medusa'yı görüyorsunuz. Medusa başı görülüyor. Medusa başları da çok önemli bir nasıl diyeyim, şimdiki nazar boncuğu olarak kullanılan şeylerin bir antik formu olarak, arkeolojik formu olarak düşünebiliriz. Medusa başı da ne amaçla kullanılıyordu? Medusa başı herhangi bir binayı, herhangi bir kişiyi kötü gözlerden korumak adına kullanılıyordu. Medusa bir tanrıça figürü olarak yılana benzeyen saçlarla tasvir ediliyordu Roma döneminde. Bilhassa İmparator Adrian'ın giydiği tuniklerde ve birçok antik kentteki tapınakların girişinde ve en çok da İstanbul'dan hatırlanacağı üzere bir yere batan sarnıcının sonunda görülebiliyor. Müze yere batan sarnıcının sonunda Medusa başı da görülebiliyor. Görüşmek üzere.